Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Pocket Edition 1.0'da Minecraft 1.0'da size nasıl modern ev yapılır onu göstereceğim. Hani bir dünya yapalım. Hemen creative peaceful always in the flat. Tamam. Multiplayer versus. İnşallah köy çıkmaz. Köy çıkarsa planım boşuna gider. Arkadaşlar, bunları yaparken sizlere de yepyeni bir texture pack tanıtmış olurum. Onu yaptığınızda göreceksiniz. Bize gereken malzeme blok, quartz block, purple slab ve purple block alıyoruz. Bu ilk önce son brick stairs alıp evin girişini yapıyoruz. Arkadaşlar ve yarın bir blog çekeceğim. Okuldan tam 11 kişiyle Ege Oyunda TR, Ege Oyunda TR ve gibi bir sürü YouTuber'la beraber olacağız. Evet. Şimdi hemen merdiveni böyle yapıyoruz. Sonra arkadaşlar ben seri halinde yapacağım. Hani modern evler şehri. Arkadaşlar sonra arkasına iki tane koyduktan sonra iki tarafı da dört tane şey koyun. Quartz blok ve sonra burayı kırın. Onun yerine purple blok koyun. Böyle. Sonra buralardan böyle cam için alan yapıyoruz. Gördüğünüz gibi.
Sonra 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 1, 2, 3 ve böyle. Arkadaşlar, buraya tam 8 blok koyuyoruz. 1, 2, 3, 4, 7, 8, bir dakika, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tamam. Sonra purple bloğumuzla yeniden buralara cam için yer yer alıyoruz ve onları böyle yükseltiyoruz. Bir dakika lan, ne oluyor? Ve gördüğünüz gibi şimdi şekli alıyor. Sonra aynı şeyi diğer tarafı da yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Yani buradan purple blok 2, 3 blok yukarıya. Arkadaşlar, ben böyle bir şehir kuruyoruz serisi çekmeye çalışacağım. Olabilirse. Hani olabilirse de bu şehir kuruyoruz'un birinci bölümü. Sonra purple blokla yine böyle kaplıyoruz. Tamam. Sonra quartz blokla altı dolduruyoruz. Arkadaşlar, 1.0'ı daha yeni yüklediğim için fazla alışık değilim. O yüzden böyle noob gibi gözükebilirim. O yüzden çok özür dilerim. Pek alışık değilim 1.0'a. Doğrusu.
Uzun zamandır Minecraft oynamadığım için elimin alışkanlığı iyice gitti. Neyse. Şimdi buradan stone slab'imizi alıyoruz ve purple blokların üzerine kaplıyoruz. Ve arkadaşlar açıklama kısmından tabii ki de nasıl yüklenir videosunu çekeceğim. Nasıl yüklediğimi. O zaman siz de linkini de koyacağım o videoda. Siz de bu sürümü yükleyebilirsiniz. Yani bu video, yani siz şu an bu videoyu izlerken ben o videoyu çoktan çekip YouTube'a yüklemiş olacağım. Yani siz şu an video izlerken, bu videoyu izlerken o video yükleniyor olacak YouTube'a. Evet, tamam. Böyle etrafında kapladıktan sonra buraya bir şey böyle yapıyoruz ve sonra bunu kırıp yeniden böyle. O sonra üzerine böyle çatı gibi katlıyoruz. Evet arkadaşlar, çatı yapıp döndüm. Şimdi hemen envanterimizden ince camımızı alıyoruz. Böyle buralara ince cam ile kaplıyoruz.
Tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir ev oldu. Daha bitmedi ama böyle yaptıktan sonra cobblestone duvarımızı alıyoruz. Ve köşelere böyle koyuyoruz. Arkadaşlar şimdi böyle bu yanlardan biraz ses kısacağım da tamam. Bu yanlardan 9 tane kazıyoruz. Sonra içlerinden de bir kat daha kazdıktan sonra buraları da kazıyoruz. Arkadaşlar döndüm, iki tarafı da böyle kazdım. Sonra elimize elmas bloğu alıyoruz. Ve o kapladığımız her yeri elmas blok ile kaplıyoruz. Arkadaşlar döndüm, gördüğünüz gibi o her yeri kapladım ve buralara fenerleri koyuyorum. Sonra girişi yeniden cobblestone'la kaplıyorum. Ve girişe böyle purple blok koyuyorum. Arkadaşlar sonra kalan kapı yapın, içini düzenleyin. İstediğiniz şeyi yapabilirsiniz. Tek katlı bir villa ilk bölüm olarak ben hemen evin içini yapıp evet arkadaşlar döndüm. Size şimdi o bahsettiğim texture pack'i göstereceğim. Gördüğünüz gibi böyle güzel bir ev yaptım. İçini böyle doldurdum. Her türlü şeyle şimdi buna geldik. Bu kötü bir arkadaşlar, yani bu texture pack sayesinde köylüler kız arkadaş şeklinde gözüküyor.
Tamam. Sesleri aynı köylü. Ama kız arkadaş şeklindeler. Neresin lan? İkide bir bug oluyor. Hareket etmiyor lan. Bu ne lan? Sırt çantalı. Ben arkadaşlar doğru kız arkadaşlarımı buldum. Evet arkadaşlar, döndüm. Gördüğünüz gibi doğru kız arkadaşı buldum. Çok az hareket ediyor. Ve sevdiğim yanında onu ittirince kolayca istediğiniz yere gidiyor. Yüksek sürümlerde bunları kız arkadaşınız yapabilip onlara da binebiliyorsunuz. Benimle evlenir misin? Şu sesi kıs ya. Benimle evlenir misin? Evet mi? Hayır mı? Evet mi? Neyse arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna gelmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ve son olarak bay bay. İkinci kez bay bay. Üçüncü kez bay bay.